Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kalanım.
Merhaba arkadaşlar.
Hepsi o piçin suçu. Emre. Gerçi salaklık bende neden dinliyorsam. Neyse size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın. Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu. Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum. Ama bir gün... Ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla. Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve...
Sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı. Bak.
Dedi. Ve ben de bunu yedim.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık 45 dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık. Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var. Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur? Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ha süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirsin.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde. İçkim bitiyor çünkü.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Hı.
Dangalaklık ettim. Elime yüzüme bulaştırdım. Ama Derya ne zaman birinden hoşlansam böyle oluyor.
Hı. Püskürtmeyeceğim de. Hı. Sen ne dedin? Sen benden hoşlanıyor musun?
Evet ama yine mahvettim.
Yani ne diyeceğimi bilemedim şimdi. Yani bu kadar çabuk hoşlanma.
Haklısın. Biraz damdan düşer gibi oldu.
Yani bir içki daha içeyim bari.
Bir içki daha iç. Tabii.
Ama önce bir lavaboya gideceğim.
Ben o zaman içkileri söyleyeyim.
İyi söyle.
Yenileteyim. Siktir be abi. Lan niye bu kadar abartıyorsun ya? Neyse, kartları bu kadar erken açtığımıza göre bu gece mutlu sonla bitecek.
A few moments later.
Erdem. Bak ben biraz içeride düşündüm, tamam mı? Bu kadarı bana fazla. Bak ben ciddi ilişki falan düşünmüyorum, tamam mı? Yani bu kadar çabuk hoşlanmaklar falan filan. Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım solum belli olmuyor, anladın mı? Ya seni de üzmek istemiyorum. Tamam. Bak bu buluşmayı şimdi burada sonlandıralım, tamam mı? Zaten ikimiz için de iyi bir başlangıç olmadı yani. Hem belki sonra yine buluşur yani.
Merhaba. Ben Erdem. Sizi demin restoranda gördüm de. Yanınızda bir ödük vardı. Sizi epey bekletti. Bir de biraz sinir etti sanırım. Ah, ben onun yerinde olsaydım. Ha, bu arada sizin isim neydi? Ben tahmin edeyim. Çağla. Yok. Ama Çağlalar biraz huysuz olur. Sizde daha çok böyle deniz, derya havası var.
Yani siz beni sabahtan beri takip ediyorsunuz öyle mi? Hatırladım, siz şu iş yerindeki çekingen çocuksunuz. Tamam tamam.
Çekingen? He, yani demek ki sadece takip edilen siz değilsiniz. Ya da sadece takip eden ben.
Erdem. Bak bence sen gerçekten çok tatlı bir çocuksun. Yani bizim senin aramızda bir şeyler de olabilir ama... Yani bu kadar çok hoşlanmak saçma bence.
Yani ne diyelim o zaman Derya? Hoşlanmak için zamana mı ihtiyacımız var? Hani bir süre tutalım madem. Bir hafta, bir ay. Heh. Süre doldu dediğimiz zaman mı birbirimizden hoşlanacağız? Derya, seni bilmiyorum ama ben gerçekten senden hoşlanıyorum.
Gelmiyor musun? Bildiğim güzel bir yer var.
<laughs> Gidelim mi?
Ne var lan yavşak?
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Acaba niye Emre? Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan? Ha o iş. Ne oldu lan? Olmadı mı o iş?
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı 45 dakika beklettim. Bak 45.
45 dakika mı? Ulan ben bile 45 dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Oğlum sen beklet demedin mi?
Ulan ben sana geç git dedim. 45 dakika bekletme dedim.
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan kız sana aşık desene.
Lan boş yapma artık yeter ya. Ve kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle. Ben işe gideceğim şimdi hadi.
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın. Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor. Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Ha, söyledin tamam kardeşim. Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya. Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten. Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Kanka dur ya, şunu bir konuş.
Kapatmak üzereyim. Selam.
Selam, sen burada mıydın bu saate kadar?
Yani projedeki son revizeleri düzenliyordum da seni görünce bir selam vereyim dedim.
Ya iyi yaptın.
Biraz canın sıkkın gibi.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
İşten çıkarmama.
Sen... Herkes biliyor değil mi? Ya bu işi niye ben yapmak zorundayım anlamadım ki. Herkes nefret edecek benden ya.
Yani şirket politikası senin elinden bir şey gelmez ki.
Ya öyle de insan yine de ne bileyim kötü hissediyor işte kendini.
İş dünyası. Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Müzikleri falan çok güzeldir. İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değişir.
Bilemedim ki. Çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok. Yok yok hiç öyle bir yer değil. Bak gel bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Sıkılırsam giderim ama bak ha şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Bu kıyafetim uygun mu?
Gayet uygun. Kalkın.
<laughs> Yani <laughs> ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet, çünkü yanında ben vardım Erdem.
Çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs>
Güzel mekanmış ama burası hakikaten. Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel oldu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii buyurun.
Kusura bakma hocam, pardon. Olur öyle, sıkıntı yok. Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
Tamam, bana her yolu yer. Gönder o zaman oyunu.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Evet oldum.
Ne zaman peki?
Üniversitenin ilk yıllarındaydı. Yani bir iki sene falan sürdü.
Neden bitti?
Önce sen. Hiç aşık oldun mu?
Evet, hemen hemen aynı dönemlerde. Aldatıldım. Sen neden ayrıldın?
Ben de aldatıldım.
O zaman yanlış insanlara aşık olmanın şerefine. Aa, dökmedim ha.
Teşekkür ederim.
Oh.
Sıradaki soru. Ha, sıradaki soru biraz sıkıntılı mı desem artık, ne desem yani.
Neymiş?
En kötü ilişki deneyimin neydi?
Ay, yani ya gerçekten hiç hatırlamak istemem ya. O kadar saçma sapan, kaba saba herifin tekiydi yani, hiç hatırlamak istemiyorum.
Ay. <clears throat> Seninki?
Anlatsam mı bilemedim şimdi yani.
Anlat canım anlat.
Çok sert bir ilişkiydi yani.
Nasıl sert abi anlat.
Bir uygulamadan bir kızla tanıştım ben. Anladım, meçleştim öyle bir uygulama.
Meçleştin. <laughs>
Kızla tanıştık, muhabbet, sohbet falan derken çok konuşmadan kız hemen eve davet etti. Gencim tabii bir de.
Hı.
Sonra eve gittim. Evde çok güzeldi her şey. Konuştuk yani böyle keyifli keyifli geçiyorduk. Kız bir anda dedi ki bir haller geldi ona. Dedi ki ben dedi hazırlanıp geleceğim falan. <laughs> Ama fevri yani. Ben dedi bir hazırlanıp geleceğim falan. Tamam dedim ben heyecanlandım böyle. Şöyle bekliyorum. <laughs> Sonra ben içeride bekliyorum. Kız geldi bir anda deri elbiselerle. Her yeri böyle parçalı marçalı. Elinde de kırbaç. Kırbaç.
Kırbaç mı?
Sen dedi benim bu saatten sonra dedi köle şok.
Vurdu mu sana?
Vurdu vurdu yüzüme. Çat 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 çat. Ben o sırada ne olduğunu anlamadım. Kölemsin diz çök işte ayaklarımı bilmem ne falan. <laughs> Ondan sonra ben ne olduğunu anlayamadım. Ama bir an olur ya böyle hani aydınlanırsın. Yani dedim çıkmam lazım bu işin içinden dedim. Tuttum ellerinden böyle onu koltuğa ittim.
<laughs>
Sonra cama yöneldim. Atlayacağım da ikinci kat. İkinci kat. Hemen kapıya yöneldim. Bu da peşimden geliyor. Düşmüş falan böyle kol. <laughs>
Bu ne böyle?
Böyle sen benim kölemsin falan diye.
Ne diyorsun? Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yani sen de bilmediğin uygulamadan ya bilmediğin uygulamadan biriyle buluşursan olacağı budur yani.
Bence bu konuyu kapatalım çünkü benim hala sırtım acıyor. Yani bir hafta yatamadım. Bir hafta yatamadım yani. Sen iyi misin bu arada? Bir şey mi oldu?
Hanımefendiler ve beyefendiler, biraz dans etmeye ne dersiniz?
Yo iyiyim iyiyim. Güzel hikaye çok iyi. Harika. <laughs>
Bak iyi misin diyorum.
İyiyim vallahi iyiyim.
Gerçekten mi?
Gerçekten iyiyim hadi.
Soruyorum o zaman.
Sor sor hadi sor.
Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdin?
Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdim?
Derya.
Hah.
Bak ciddi söylüyorum, rahatsız eden bir şey varsa kalkalım.
Gerçekten.
Müzikten mi rahatsız oldun?
Yok yok vallahi her şey çok iyi yani. Sen cevapla soruyu bakalım.
Yani neşeli biriyle olabilir. Neşeli olabilir.
İşte bela geliyor ya ama.
Ama bela mı?
Selamlar.
Bundan
Derya'cığım ne haber? Nasılsın?
İyi Cenk sen nasılsın?
İyi, ben de İstanbul'da tekrar taşındım. Eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ve neler yapıyorsun?
Ya bir randevudayız biz şu an. Rahatsız etme sen Cenk.
Aa, merdivendeki arkadaş. Ben Cenk. Derya'nın eski sevgilisi.
Merhaba.
Rahatsızlık vermedim değil mi?
Arkadaşım sorun çıkartmadan uzaklaşsan.
Erdem ya Cenk sen de hadi git artık. Yani bak tadımız kaçıyor, ne güzel oturuyorduk ya.
Yani nasıl diyeyim, böyle olmaz ya. Biraz daha ne bileyim erkek gibi, adam gibi konuş.
Cenk o zaman hadi bas git ya.
Bak aynı bu şekilde.
Erdem, Erdem.
Anladım anladım. Şimdi siktir git lan buradan.
Ya.
Güzel.
Kusura bakma gecenin de içine ettim. Ama bir an gözüm döndü.
Yok ya saçmalama. O zaten hep öyleydi ha. Hep belasını arardı manyak. Elin nasıl oldu asıl?
Birazcık daha iyi. Ama çenesi de sağlammış yani.
Hadi bize gidelim de ona bir buz koyalım.
Yok yok hiç zahmet vermeyeyim sana ya şimdi.
Hadi hadi yürü düş önüme. İtiraz istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Elin nasıl oldu?
Biraz daha iyi. Yarına bir şeyim kalmaz.
Ya Erdem çok özür dilerim ya. Onu orada gördüğüm zaman direkt kalkıp gitmemiz gerekirdi.
Önemli değil. Senin suçun değil zaten.
Yani hayatımın hatası adam ya.
Konuşmaya değmez. Önemli olan senin kendini iyi hissetmen.
Yaklaşma işte.
Ama onu öyle bırakırsam bir anlamı kalmaz ki.
Kesin bir aksilik olur.
Işıklar gitti.
Yok yok. Oyun bitti.
Dedim ama bak nasıl oldu. Evet, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bu oyunu bitirmiş olduk yani. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.